Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben tarkan ve bugün sizlerle beraber sizinle hem bir server tanıtacağım hem de bir geri dönüş yapacağım. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyorum, bayağıdır bilgisayarımda zaten tamirdeydi. Hem server tanıtacağız hem de bu bir serimiz olacak arkadaşlar. Şöyle ben bayağı bir geliştim. Bu arada böyle güzel bir skin olsun diye şu isimle girdim. Güzel bir arada böyle troll falan yaparız serverda hem diye. Böyle bir skinle girdim. Şey arkadaşlar güzel bir şey oldu. Adı nedir? Seri olacak ve bu server IP'si şu. Hani şu aralarda falan nokta var. Onu anlarsınız siz. Öyle bir server. Arkadaşımın serverı. Hani girirseniz parayla VIP falan yapıyorlar. Baya güzel bir server. Şu an serverda tek ben varım. Bilmiyorum yani. Güzel olacak umarım. Şöyle arada videoda bakıyorum. Umarım da sesimi alıyordur. Şöyle mikrofonu biraz daha açayım. Şöyle ben de ev yapıyordum arkadaşlar. Claim var. Şöyle bir claim var. Neyse şunları yok edelim. Şöyle bir claim kürek diye bir şey var. Adı normal kürek ama claim atabiliyorsunuz. Yani başka biri gelip sizin alanınızı böyle kıramıyor. Öyle bir şey var arkadaşlar. Bilmeyenler için anlatıyorum ben de. Uzun zamandan beri video çekmememin sebebi bilgisayarın bozuk olması, tamirde olması. Şöyle. Bu arada şu stickle de başlangıçta size bu eşyaları veriyor. Ender TTO'nun falan diyor. Yani Ender TTO dediğim troll amaçlı girdiydim. Şöyle bu arada fly falan yok. Yetkililerde var. Şöyle yazayım hatta. Eğer arkadaşım bana yetki verirse neyse video dışında söylerim, bana yetki falan verir. VIP falan verir. Eğer server'ı gelirse sevinirim. Hani tanıtacağım bu server'ı çünkü çok güzel bir server. Baya güzel, benim hoşuma gitti ya. Normalde böyle claim'li falan serverlar sevmem. Neden bilmiyorum ama böyle sevmem. Ama bu server çok güzel bir server. Bu arada buraya da şey yapacağım. Şöyle bir tahta koyalım. Şey adı nedir? Ne derler ona? İskele tarzı, şöyle balkon tarzı bir şey yapacağım. Üstünde camla kaplayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle VIP'leri görüyorsunuz. Yazıyor burada falan. Bak güzel bir server. Bu arada wardlar şunlar. Ward.
Arena var, market var, orman var. Yetkili toplantı yazdığınızda sizi şuraya atacak. Benim evim de hemen burada yani. Ben evim böyle şuraya yap. Şunun hemen burasını yaptım. Güzel bir ev olacak diye düşünüyorum. Allah. Neyse gözükmedi. Tamam. Arkadaş Skype'den yazdı da görünmedi videoda. Neyse. Arkadaşlar bu arada Skype, aha kürek kırıldı. Skype adresimi istiyorsanız bu videoya bir 5 like gelirse sevinirim. Dönmemin şerefine falan. Bayağı uzun zamandır video çekmiyordum. Yani umarım da like atarsınız. Şöyle şuna çıkayım hemen. Evin kapısı şu tarafa yapacağım ya. Simetrik olmuyor mu? Dur simetrik yaparız biz bunu. Şöyle bir crafting table. Bu arada arkadaşlar yakında da modlu bir seri gelecek. Onu da beklemede kalın yani. Güzel bir modlu seri olacak o da. Şöyle şunun yanına koyarız. Koyarız ya. Konuşamadım. Neyse dur. Şöyle şu kapılardan yapacağım ya. Bunlar da lan. O nasıl bir şey? Oha. Arkadaşlar olayı görüyor musunuz? Meşe huş ağacından yapıyor. Meşe ağacı veriyor. Allah Allah, bir de az veriyor. Bir dakika. Bir de normal 3 tane vermesi lazım. Acaba niye böyle bir şey? Ya benim Minecraft'ın konfigleri falan mı karıştı anlamadım, neyse. Ha? Elimden gitti. Ne yapacağım ben? Ha, odunla tekrar yaptım. Yapacak bir şey yok. Garip garip şeyler oluyor, neyse. Arkadaşlar muhtemelen bende lag vardır. Videoda olduğum için falan. Al işte. Abi ben... Neyse. Lag falan mı var? Bir şey yazayım. Bir şey kırayım. Geliyor. Şu çiçekleri de atacağım yani. Kırmızı gül falan kalsın. Bomba kalsın. Onlar yok olur zaten. Chest yapalım. Şöyle chest yapalım hemen arkadaşlar. Şöyle bir tane mi yapabiliyoruz? Biraz daha yapalım. İki tane falan yapabiliyorum.
Neyse dur. Yaptık. Şimdi aşağı chest tutası yapacağım. Ama şimdilik şuraya koyuvereyim. Şu sandıkları. Bir de şu tabelayla gelip sağ tıkladığımızda sanırsam evi falan giremiyorlar. Ben şöyle şuraya da koyacağım. Olmuyor mu? Şuraya falan. Sadece onlara mı oluyor? Şunu kırsam. Gelsem. Koysam. Kapıya olmuyor herhalde. Başka bir kapıyı kıramıyor herhalde. Neyse. Ayarlarız ya. Onu da ayarlarız. Onu da söylerim. Plugin eklerler. Şöyle şunu koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Yok, buna olmuyor. Neyse. Cam pişirecektim ben. Şunu pişmeye koy. Ben de hemen bu arada set home çekeyim ben. Bir set home çekeyim. Nereye yapalım? Şöyle bir yere set home çekelim. Şöyle ortalayalım. The set home ev. Eviniz kaydedildi. Tamam. The set home yaz. Aman slash home ev yazdığında gelecektir. Bacağım da ağrıdı şöyle ya. <laughs> Arkadaşlar bilgisayarda bugün aldım zaten. De bu niye öyle oldu? 5 saniye bekleyiniz. Tamam bekleriz. Kardeş sıkıntı yok. Yanlış. Neyse ya, orası da olur. İlla simetrik olmasına gerek yok. Abicim niye videoda arıyorsun ya? Kapat. Allah, videoda arıyorlar. Tövbe estağfurullah. Bir dakika. Şöyle rahatsız etmenizi alayım. Aramayın.
Neyse tamam, devam edelim. Ne yapıyorduk en son? Ha, ben şeye doğru gidiyordum. Orada kömür alacaktım. Ya da şuradaki tavuğu. Bu ne lan? Oğlum seni çarpmışlar mı? Alo. Yerin içine girdi. Dur lan, gel gel, kaçma. Yün çıkar bundan. Odunla yakarım ya, sıkıntı yok. Yalnız Allah! Oha! Ölüyordum. Şöyle hemen gidelim. Şunu aç. Şunu böyle koyarsak. Şansa bak. O bari ya. Ben de gidip odun kesin diyeceğim de şöyle. Bir çubuk yapalım. Nasıl? Odun kalmadı. Şuradan bir iki tane ver lan. Şöyle balta yapalım. Hatta taştan yapardık ya. Taşı görmedim ben hiç envanterde. Şöyle bir de kürek yapalım. Bir tane daha çubuk yapalım da şöyle hazır olsun. Şunları da at. Bu arada ben de Skype'a bakıyorum arada. Bir falan yazıyorsa. Arkadaşlar bu arada modlu seri gelecek dediğim gibi. O modlu seri geldiğinde süper modlar olacak içinde. Hani şey vereyim. Spoiler vereyim. Süper kahraman modu ve arama modu olacak içinde. Şu an 2-3 tane mod söyledim size işte. Bu arada arkadaşlar slash money yazdığınızda da paranız gözüküyor. Ve parayı sanırsam bir şeyler satarak kazanıyordunuz. Tam hatırlamıyorum. Hatırladığım kadarını söylerim size. Hala bu arada videoda mıyız? Evet. Mouse felç şu an. Şöyle camlarımızı alalım. Şöyle envanteri düzenleyelim biraz daha. Aha. Ne oldu lan? O bir oyuna girdi zannettim bir an. Sevindim.
Neyse. Çünkü arkadaşlar genellikle fazla kişi girmiyor. Hani fazla kişi girmiyor dedim. Mesela giren kişilerin şuradan paralarına bakabiliyoruz. Ben 4 sayfa biri girmiş. Bu arada Latkoz benim arkadaşım öyle yazmış ismi. Kanal falan da var sanırsam onun. Şu odun toplayalım ya. Bayağı bir odun lazım bize. Odun çok lazım bu survival'da ya. En önemli şey odun. Odunla başlıyor çünkü çoğu şey. Şöyle ne yapacaktım ben? Şöyle. Neyse oldu ya. Olduğu kadar. Şöyle camları koyalım. Bu taraf bir dakika. Bir tane daha kapı yapacağım ben arkadaşlar. Şöyle yapabilsem. Var zaten bende bir tane, dur. Ya Allah kahretsin. Kapı gitti. Çıldıracağım. Allah kahretsin ya. Ya sinir arkadaşlar. Şöyle şeyler sinir oluyorum ben çok. Yapıyorsun. Gidiyor. Allah'ım yarabbim delireceğim ya. Şöyle koy. Dediğim de bu arada şuydu. Böyle iskele tarzı falan. Böyle. Burada balık tutarız misali. Camları da yerleştireyim. Şuraya. Şurası yarım kalmasın. Şuraya da koyalım. Bug falan mı? Lag falan mı oluyor ha? Ne oluyor? Bug falan mı oldu? Elimde benim 3 tane yoktu. Neyse. Dur. Camları yerleştirelim. Şöyle kapı yerleştirecektim. Sanırsam bunlar iç içe girmiyor. Neyse. Çit yapayım arkadaşlar ben. Şu odunlar çevir. Hepsini değil lan, oha.
Bir tane daha. Şöyle mi yapılıyordu arkadaşlar? Unuttum ben bayağı. Böyle mi yapıyor? Aynen böyle yapılıyor. Abi lag falan mı var? Arkadaşlar serverda sıfır lag var ama benim internetimden dolayı böyle oluyor. Yoksa serverda lag falan yok yani. Benim internetimden dolayı böyle. Yanlış yere koydum, neyse. Dur. Ben de size arkadaşlar şey anlatayım. Video çekmediğim zamanlar ne yapıyordum? Oturuyordum. Telefonla falan dizi izliyordum. Flash izliyordum arkadaşlar. Flash'ın sezonlarını falan izliyordum. İşte bütün sezonları neredeyse bitirdim. Ya birinci ve ikinci sezonu bitirdiydim. Birinci sezon yok, ikinci sezonu üçüncü bölümüne kadar izlediydim. Sonra işte oradan devam ettim geri kalanını da. Öyle üçüncü sezona kadar çoğu şeyi izledim. Bu arada cheat yapalım şöyle gene. Bu ne abi, bu ne? Lag var bende. Şöyle bir şey yaptık. Yalnız ben buradan çıkamayacağım ve gıcık olacağım. Buradan falan da kalmadı. O yetkili nerede kaldı? Bir dakika. Skype'a bakacağım ben. Tövbe tövbe ya. Ne var? Bir şey diyeceğim falan diyor. Abi spamlanma ya. Video çekmiş spamlıyor. Spamlatıyor. Ne var ama? Ne var? Yazıyorum. Bu arada video 17 dakika oldu. Neyse, bende program var, kısaltırım. Arkadaşlar bu arada kısaltmak için Handbrake programını kullanıyorum. Çok kişi de onu kullanıyor zaten. İnterneti böyle kötü olanlar falan. Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Ya da biraz daha devam edelim. Bilemiyorum şu an. Çok az şey yaptık işte, evi biraz tamamladık. Köprüyü yaptık, kapıları koyduk. Ben size Warp'lar gezdireyim. Ondan sonra şey yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Spawn yazıyoruz arkadaşlar. Slash spawn yazdığımızda 3 saniye hareket etmeden bekliyoruz ve bizi spawn'a alıyor. Yani ana yere. Burada hiçbir şey kıramıyorsunuz. Hiçbir şeye zarar veremiyorsunuz. Claim de çekemiyorsunuz. Bu dünyada claim yasak falan diyor. Devre dışı diyor. Slash warp yazdığınızda slash warp arena yazabilseydim arena. Bu arada arkadaşlar klavye sesim çok fazla geliyorsa özür dilerim çünkü laptopun klavyesini kullanıyorum. Yani ben laptopta olduğum için laptopun klavyesini kullanıyorum. O yüzden de mikrofonum ona yakın, o yüzden ses gelebilir. Allah yandık. Yandık. Lan yanıyorum. Su. Su. Yandık. Neyse. Arkadaşlar Warp Arena burası. Burada yukarıda okuduysanız bilmiyorum ama burada eşyalar düşüyor. Yani ölürseniz iş bitti. Her şeyiniz gitti. O yüzden burada dikkat etmeye çalışın. Eğer burada ölüp de itemleriniz giderse hiçbir şeyden bir sorumlu değiliz. Çünkü orada yazıyor zaten. İşte aha. Buraya claim atmadılar mı ya? Bir dakika. Claim atmamışlar buraya, dur. Nasıldı lan bu? Şöyle miydi? Bir şeydi böyle işte. Şöyleydi sanırsam. Neyse. Claim atmamışlar buraya arkadaşlar. Daha herhalde atarlar. Allah ben burayı niye kırdım ki? Bir dakika. Şuradan çaktırmadan. Şurayı tamamlayalım. Buraya claim atmamışlar demek ki arkadaşlar. Şunları kırabiliyor. Daha önce fark etmedim. Claim, Allah gene yandık oğlum. Atlarım diyorum yanıyorum lan, yeter yeter. Arkadaşlar bu videoyu bu arada edit falan yapmayacağım. Edit Camtasia Studio her açtığımda laptop kasıyor. Nedense 4 GB RAM olmasına rağmen. Ya biliyorum fazla değil ama neyse. Bu arada arkadaşlar facecam'de videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay değil tabii ki de. Çünkü warp'ları göstermeyi unuttum. Allah kahretsin. Arkadaşlar markette şöyle küfür yazmışlar. Marketten alınan şeyin üstüne. Şimdi göstereyim size. Işınlanıyoruz böyle diye böyle. Neyse. Şöyle şuraya gidelim.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ne yazmışlar şimdi? Allah aşkına bunu neden yazıyorsunuz yani? Neyse. Burası market böyle. Slash warp yazalım. Orman var. Yetkili toplantıyı da en son göstereceğim arkadaşlar size. Burada kırmızı çizginin dışına çıktığınız mı her şeyi kırabiliyor ve birileri size zarar verebiliyor diyecekken düşüyordum az kalsın. Warp yetkili toplantı. Şöyle hemen warp yetkili toplantıya gidelim. O benim evin yukarısındaki o yeri de göstereyim size işte. Benim evde şurada hemen. İşte orası da burası. Burası yetkililer. Allah, aşağı düşüyordum. Neyse, su varmış aşağıda. Yetkililerin olduğu yer. Ben şuradan hemen böyle aşağı atlayalım. Aşağı atlayayım. Şöyle slash spawn diyelim. Ve spawn'a gidelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan buradan konuşamıyorum arkadaş. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu aslında tanıtım amaçlı bir video olacaktı. Ama girmişken ben de bunu bir seri yapayım dedim ve böyle olacak. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın ve bay bay.